Videonun daha en başında söyleyeyim, bu içeriği Adal'dan gördüm ve gördüğüm gibi de hemen araştırma yapıp bir metin hazırlamak istedim. Sebebi ise bu konu gerçekten de benim ilgimi çekmişti. Çünkü ben de çok da amatör olsa müzik yapıyorum. Ve nasıl yapıldığına dair production olsun, yapımcısı olsun, yani bu tür şeylerden az çok anlıyorum. Şarkıyı sadece bu şekilde bulabilirsiniz. Sebebi ise bu şarkının kim tarafından yapıldığı bilinmiyor. Bu sebepten de adı da bilinmiyor. Ama ben sanki bunu bir yerlerden duydum. Bu şey değil mi ya, sürekli dizideki çalan şarkı? Ha yok pardon, bu şey gibi cümleler kurmanız gayet mantıklı. Çünkü bu şarkının çıktığı yıllardaki şarkılarla çok benzediğini sadece ben değil bu konu üzerine araştırmalar yapanlar da bunu söylüyorlar. Kimin söylediği, hangi enstrümanlar ile çalındığı, hangi stüdyoda kayıt alındığı, prodüktörünün, yapımcısının kim olduğunu daha kimse bulabilmiş değil. Telif hakkı dair daha kime ait olduğu bilinmiyor. Bu yüzden de bu şarkıyı YouTube'da, Twitch'te, minimum telif atan sitelerde yayınlama mümkün. 1982-84 yıllar arasında sadece Alman radyosu olan NDR'de çalan bu şarkının gizemini günümüzde bile daha hiç kimse çözmüş değil. Üzerinden çok yıl geçmesine rağmen hala daha Reddit'te popüler bir konu. O halde arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Olay 1982-1984 yılları arasında Almanya'nın Wilhelmshaven adlı küçük bir kasabasında Darius S isimli bir kişinin Alman devlet radyosu olan NRT'de dinlediği Gençler İçin Müzik isimli programdan sevdiği şarkıları kaydetmesiyle başlıyor. Yani adam bir daha o şarkıları bulamayacağı için bu gayet normal, çünkü radyoda çalan bir şarkının tekrarını bulmak o dönemlerde çok zordu. Bunları kasetlere kaydediyor. Bu abimiz kaydettiği kasetleri dinlerken bir şarkı ilgisini çekiyor. Şarkıyı çok beğenmesine rağmen çok çaba gösterse de şarkının ismini hatırlamıyor. Şarkının bulunduğu kasette The Cure ve XTC gibi grupların 1984 senesinde yayınladığı şarkıların bulunması Gizemli şarkımızın mümkün olan en erken 1984 tarihinde çıkış yapmış olması gerekir. Yani mantıken öyle olması gerekir. Bu abimiz şarkının sözlerini bir kağıda yazarak araştırmaya başlıyor. Ancak ne yazık ki hiçbir şey elde edemiyor. Bu görmüş olduğunuz fotoğraf gizemli şarkının bulunduğu 4. kasetin listesi. 18 Mart 2007 tarihinde spiritofradio.ca sitesinde 3U ile Blue nickli bir kişi şarkının kısa versiyonunu yüklüyor. Ve 2019'da bu kullanıcı Darius'un kız kardeşi olan Anton olduğunu açıklıyor. 17 Nisan 2011 tarihinde bir YouTube kullanıcısı da bu kısa versiyonu şarkının adını şu anda gördüğünüz başlıkla YouTube'a yüklüyor. 7 Nisan 2019 tarihinde Gabriel Vieira isimli YouTube kullanıcısı şarkının tümünü sözleriyle birlikte yüklüyor ve bir Reddit kullanıcısının bu videoyu keşfedip takipçileriyle paylaşması sonucu şarkı bir anda fenomen haline geliyor. Aynı gün başka bir Reddit kullanıcısı 1985-84 yılları arasında NRT'de Gençler İçin Müzik programının DJ'yi Paul Baskerville olabileceğini Gabriel'in videosunun altına yorum atıyor. Ve bu grup Paul ile temasa geçiyor. Paul aynı gün Gabriel'in videosunun altına yorum yazıyor ve şarkıyı hatırlamadığını, üzerinden çok uzun zaman geçtiğini yazıyor. Grubun adı süreç içerisinde çok büyük bir merak konusu oluyor. Bir Reddit kullanıcısı o dönemde plak biriktiren amcasına kaydı yolluyor. Amcası ise kaydın sahibinin şu an gördüğünüz isimli bir Alman grubu olabileceğini söylüyor. Ancak yapılan araştırmalarda bu isimle veya benzeri bir isimde herhangi bir grubun varlığı bulunamıyor. Ancak amca ilerleyen günlerde adı sanı belli olmayan kaydın bir kopyasının kendinde olduğundan emin olduğunu, hatta albümün üzerinde bir kız resmi olduğunu söylüyor. İlerleyen günlerde albümü bulduğunu söyleyen amcamız yeğenine albümün fotoğrafını atıyor, ancak dinlediğinde parçalar içerisinde gizemli şarkımıza rastlamıyor. 2019'un Temmuz ayında bir Reddit kullanıcısı şarkının tamamını yükledikten sonra şarkıyı aramaya başlayan amatör dedektiflerin sayısı oldukça arttı. Şimdi Reddit ve Discord'ta binlerce insan şarkının peşine düştü ve şarkı hakkında teoriler ortaya sundu. Uydurma bir hikaye ve kişilerle şarkının çok büyük bir popülarite yakaladığını ve eğer ki bu grup ortaya çıkarsa çok büyük bir popülarite yakalayacaklarını tahmin ediyorlar.
Lakin bu sadece bir teori. Doğruluğu kanıtlanmamış, sadece ağızdan çıkan 2-3 cümle o kadar. Şu anda ben videoyu 28.11.2020 tarihinde kayıt altına alıyorum. Ve hala daha şarkının kimler tarafından yapıldığı, kimler tarafından bestelendiği ya da kim tarafından yapımcılığının üstlendiği bilinmiyor. Şimdi gelin o şarkıyı dinleyelim. Ve eğer ki bu şarkıyı severseniz sonda çıkacak olan bağlantıya tıklayıp şarkının full halini dinleyebilirsiniz. Ve aynı zamanda indirebilirsiniz. Size kalmış.